Arkadaşlar merhaba. Evet, sıra geldi Orta Asya'da kurulan diğer Türk devletleri ve boylarına. Bunlardan birincisi olan Kırgızlarla beraber başlıyoruz. Dostlarım, Kırgızlar biraz böyle iyiler ama bahtı kara bir millet, ondan bahsedeceğim. Öncelikle şöyle. Şimdi biliyorsunuz Kırgızlar Uygurların yıkılmasında etkili oluyorlardı. Ve Uygurlar yıkıldıktan sonra adamlar Ötüken'i ele geçirecekler ve Ötüken merkezi olarak bağımsızlıklarını ilan ediyorlar. Şunu söyleyeceğim, evet bir tık ayrıntıda kalır ama Ötüken'i en son başkent olarak kullanan Kırgızlardır dostlarım. Bu bilgiye dikkat edin, tamam. Şimdi adamlar tam böyle Ötüken'de bağımsızlıklarını ilan ettiler. Abi rahatız, özgürüz, güçlüyüz falan diye takılırken Moğollar gelir ve pat Kırgızları işgal eder dostlarım. Biz bunu şu şekilde bileceğiz. Moğol hakimiyetine giren ilk Türk boyudur. Bak soru aynen böyle gelir. Moğol hakimiyetine giren ilk Türk boyudur. Şimdi diyeceksiniz ki hocam daha öncesinde zaten Uygurlar Moğol hakimiyetine girmediler mi? Evet girdiler ama onlar devletti dostlarım. Burası ise Türk boyu. Yani bunun üzerine daha çok durulur. O yüzden Moğol hakimiyetine giren ilk Türk boyu derse Kırgızlar. Kırgızlar uzunca bir dönem Moğol hakimiyetinde yaşadılar. Sonra tam böyle Moğollardan kurtulduk, abi rahatız, güçlüyüz derken Ruslar, bu kez de gelip Ruslar başlarına bela oldu. Ve ne zamana kadar biliyor musunuz? 1991'e kadar. Bunu çağdaşta konuşacağız. Yani Sovyet Rusya dağılana kadar Rusya'ya bağlı olarak yaşayacaklar. 91'de ise yeniden bağımsızlıklarını elde ediyorlar. Şimdi bu adamların siyasi tarihlerinden soru soramaz. Yani şu Moğol hakimiyetine girmesi Ötüken, başka bir şey yok. Ama ÖSYM en çok şu ikisini kullanıyor. Dostlarım iki tane edebi ürünleri var. Bakın dünyanın en uzun destanı kabul edilen Manas Destanı Kırgızlara aittir. Defalarca soruldu. Bir de Manas Destanı sadece Kırgızlar üzerinden sorulmuyor. Mesela 2019 muydu? Hatırlamıyorum, o çıkmış bir soru vardı. Şöyleydi soru. Aşağıdakilerden hangisi Uygurlarla ilgili söylenemez diye sordu. Seçeneklere Manas adında destanları vardır dedi. Uygurları mı? Hayır, Kırgızların. Yani başka soruların içerisinde de kullanılıyor. Başka devletlerle ilgili olan sorularda. O yüzden dikkat edin. Gelelim Yenisey yazıtlarına. Bunu kültür medeniyette tekrar bahsedeceğim. Yenisey yazıtları mezar taşlarıdır dostlarım. Önemli şahsiyetler öldüğü zaman onların hayattaki başarılarını anlatan mezar taşları yazmışlar ve ölen kişilerin başına dikmişler bunları. Yani tarihsel olarak çok böyle gümbür gümbür bir önemi yoktur. Kırgızlara ait olduğunu bilseniz, mezar taşı olduğunu bilseniz yeterli. Şimdi gelelim Kırgızlardan sonra bir diğer önemli Türk boyumuza, Türgişler. Bunlar önemli. Şimdi iki tane önemli olaydan bahsedeceğim. İkisine de dikkat edeceğiz. Birincisi dostlarım Baga Tarkan'la beraber başlayacağız. Türgişlerin en önemli hükümdarları Baga Tarkan'dır. Bu adamın önemli olan özelliği de şu. Şimdi biz Asya Hunlarından itibaren parayı kullanmaya başlıyoruz. İşte Asya Hunları, Göktürkler, Uygurlar hepsinde de para var. Ama o dönemlerde paralar devlet adına basılıyordu. Hükümdar adına para basmak gibi bir durum yoktu.
Fakat dostlarım Türgişler'de Baga Tarkan dedi ki bu iş böyle olmaz. Ben dedi kendi adıma para bastıracağım. Yani bastırdığım paraların üzerinde benim ismim yazacak. Ve dostlar bu adam yarma adı verilen madeni paralar bastırıyor. Bak bu yarma diye de geçer. Yumuşak G'yle yarmak diye de geçiyor. Aynı zımbırtı. Tamam. Böylece Türk tarihinde kendi adına para bastıran ilk hükümdar Baga Tarkan olacak. Hangi paraları bastırdı derse yarma adı verilen madeni paraları bastırmıştır. Bu bilgiye dikkat edin, tamam mı? Bu güzel bir soru olur. Henüz sorulmadı şimdiye kadar. Bu bir. Gelelim ikinci özelliklerine. Bu da gelmedi bu arada. Haristan Savaşı. Şimdi dostlar bunu biraz geriden hatırlayacağız. Bak yine şuraya Anadolu topraklarını koyalım. Kaba saba. Karadeniz'imizi koyalım. Hazar Denizi'ni koyalım. Şimdi Hazar Denizi'nin doğusu Orta Asya toprakları. Şu Orta Asya'nın girişine bir yere de Türgişleri koyalım. Burada yaşasınlar. Önce şu geriden alacağım. Hatırlayın, Müslüman Araplarla Türklerin ilk savaşı Belencer Savaşı'ydı. Hazreti Osman ile Müslümanların başında Hazreti Osman vardı. Hazarlar arasında, yani şu coğrafyada gerçekleşiyordu savaş. Fakat 4 halife dönemi bittikten sonra Müslüman Araplar kendilerine bir devlet kurdular. Emeviler adı verilen bir devlet. Buraya Arap Yarımadası'na doğru Orta Doğu'ya Emevileri koyalım. Şimdi dostlarım Emevilerin şöyle bir özelliği var. <clears throat> İleride bunu daha ayrıntılı konuşacağız. Burada tanım yazmayın. Bu adamların mevali politikası adı verilen bir politikası var. Ne demek mevali politikası? Şudur. Şimdi siz normalde İslamiyet'e göre bir Müslümanı asla köle yapamazsınız. Fakat Emeviler diyor ki bir kimse Müslüman dahi olsa eğer Arap değilse köledir. Yani adamlar Arap milliyetçiliğini İslamiyet'in üzerine çıkartmışlar dostlarım. Ve bu kafayla İslamiyet'i yaymaya çalışıyorlar. Bak düşünsene, Emeviler koştura koştura geldi Orta Asya'ya İslamiyet'i yaymak amacıyla. Kiminle karşılaşacaklar? Türgişlerle. Sonra anlatmaya başladılar. İşte dediler ki biz yeni bir dinin temsilcisiyiz. Nedir abi İslamiyet? Anlatın, anlattılar. Şöyleydi, böyleydi vesaire. Tam böyle bizimkiler kabul edecek gibi. Dediler ki fakat eğer bu dini kabul ederseniz hepinizi köle yapacağız. Sebep, bizde mevali politikası var. Şimdi bir Türk bunu kabul eder mi dostlarım? Adam bağımsız yaşamak için Sibirya'ya gidiyor. Biraz sonra bahsedeceğim. -40'ta yaşıyor. Asla böyle bir şey kabul etmez. O yüzden biz Emevilerin getirdiği İslamiyet'i kabul etmedik ve onlarla Haristan Savaşı adı verilen bir savaş gerçekleştirdik. O zaman şunu öğrendim. Haristan Savaşı Türklerle Müslüman Arapların ikinci savaşı. Ama ÖSYM asla ikinci diye soru sormaz dostlarım. Hep birinci diye sorar. Peki bunun sorusu nasıl gelir? Şimdi en baştan bir daha toparlıyorum. Bak soru size. Türklerle Müslüman Arapların ilk savaşı derse Belencer. Nerede yapıldı? Kafkaslar'da. Yani Orta Asya'da değil.
O zaman soru şöyle gelecek. Türklerle Müslüman Arapların Orta Asya'daki ilk savaşı aşağıdakilerden hangisidir diyecek. Cevap dostlarım Haristan. Yani şu bilgi çok önemli. Orta Asya'da yapılan ilk savaşımız Araplarla Müslümanlarla Haristan Savaşı. Ama coğrafi bölge belirtmeden ilk savaş derse Belencer. Tamam. Ve dostlarım bu savaşı Türgişler kazanır, Emeviler ise kaybeder. O zaman şunu söyleyebilirim. İslamiyet'in Orta Asya'da yayılması bu mücadeleyle beraber gecikir. Sonuçları bakımından da toparlayalım. Eğer soru size İslamiyet'in Kafkaslar'da yayılmasını geciktiren savaş derse Belencer, soru size İslamiyet'in Orta Asya'da yayılmasını geciktiren savaş derse Haristan Savaşı. Tamam. İkisi de sorulmadı. Bence ikisi de çok güzel soru olur. O yüzden ikisine de dikkat edeceğiz. Bu çok önemli değil Budizme inanmaları. Şimdi gelelim Oğuzlara. Dostlarım Oğuzlar Türklerin en kalabalık olan boyudur. Hatta 24 tane kola ayrılacaklar. Birazdan bahsedeceğim. Şimdi Oğuz kelimesi kabile demektir. Yani gerçekten bu adamlar çok kalabalıklar. Oğuzların bir kısmı Orta Asya'da yaşadı, bir kısmı ise Avrupa'ya göç ediyor. Şimdi ikisinden de parça parça bahsedeceğiz. Başka kim vardı böyle iki tarafta yaşayan? Avarlar. Hatırlıyor musunuz? Avarlar da önce Orta Asya'da yaşıyorlardı. Sonra Göktürk, 1. Göktürk Devleti kurulurken Avrupa'ya göç edip Avrupa'da yaşamışlardı. Dostlarım Orta Asya'da yaşayan Oğuzlar Oğuz Yabgu Devleti adı verilen bir devlet kuruyorlar. Asla bu devleti işlemeyeceğiz ama adını bileceksiniz. Neden? Çünkü ileride konuşacağız. Büyük Selçuklu Devleti kurulurken Oğuz Yabgu Devleti'nden koparak kuruluyor ve bu soruldu. O yüzden buna benzer bir soru tekrar gelebilir. Orta Asya'da yaşayan Oğuzlar ne yapmışlar? Oğuz Yabgu Devleti'ni kurmuşlar. Beklesin, ileride bunu birbirine bağlayacağım. Şimdi gelelim diğer kısmına, Avrupa'ya göç edenlere. Dostlarım Avrupa'ya göç edenler, bak Romanya bölgesinde yaşadılar. Yani Balkanlara doğru gitmişler. Eyvallah. Devletleşemediler. Bak buna dikkat et. Kim gibi? Kim devletleşemiyordu başka orada yaşayıp da? Peçenekler devletleşememişti. O zaman Oğuzlar da devletleşememiş. Avrupa'ya göç edenler ama. Devam ediyorum. Bizans'ta ücretli askerlik yapmışlardır. Kim gibi? Yine Peçenekler gibi. Malazgirt Savaşı sırasında saf değiştirdiler. Kim gibi? Yine Peçenekler. Yani yaşadıkları coğrafya hariç şu özellikleri Peçeneklerle aynıdır dostlarım. Aklınıza böyle kalsın. Her ikisi de devletleşemedi. Her ikisi de Bizans'ta ücretli askerlik yaptı. Ve her ikisi de Malazgirt Savaşı'nda saf değiştirecekler. Tamam. Şimdi genel olarak biraz daha konuşalım. Dostlar Oğuzların bir kısmı Müslüman olacak, bir kısmı ise Hristiyanlığı kabul ediyor. Biz Oğuzların Müslüman olanlarına Türkmen adını vereceğiz. Bu çok güzel bir soru olur. Oğuzların Hristiyanlığı kabul edenlerine ise Uz adını vereceğiz. Yani Avrupa'da yaşayanlar Hristiyanlığı kabul edenler. O zaman şu devletleşemeyen, Bizans'ta ücretli askerlik yapan ve Malazgirt'te saf değiştirenler için Uzlar da diyebilirim. Yani Oğuzlar da dese ÖSYM seçeneklerde, Uzlar da dese olur. Ama Türkmen olmaz. Çünkü Avrupa'ya göç edenler İslamiyet'i kabul etmediler dostlarım. O zaman soru yanlış olur. Tamam.
Devam edelim. Şimdi dedik ki Türklerin en kalabalık olan boyu, bundan dolayı da en fazla devlet kuran Türk boyumuz Oğuzlar. Bak adamlar Orta Asya'da Oğuz Yabgu Devleti ile beraber başladılar. Sonra Oğuz Yabgu'nun devamı olarak Büyük Selçuklu. Onun devamı olarak Anadolu Selçuklu. Onun devamı olarak Osmanlı Devleti. Onun devamı olarak Türkiye Cumhuriyeti. Yani bizim günümüzdeki devletimiz Oğuzlardan gelir dostlarım. Ve biz Müslüman olan Oğuzlar isek biz hangi kategoride yer alıyoruz? Türkmen ifadesinin içerisinde yer alıyoruz. Anlaşıldı. Oğuzlara dikkat edin. Buradan güzel soru gelir dostlarım. Şu peçeneklerle aynı olan özellikleri üzerinden ki zaten yakalarsınız. Evet, böylece Orta Asya'da kurulanların bir kısmını hallettik. Devam edelim. Şimdi gelelim bir diğerine, Sabirler ya da Sabarlar. Bunlar çok enteresan adamlar. Şimdi dostlarım, Sabir kelimesinin anlamını bileceğiz. İşimize yarayacak çünkü. Yer yön değiştiren demektir. Bunlar çok gezdiler. O yüzden böyle bir isim veriliyor. Şimdi Sabirlerin en büyük problemi şu. Abi biz bağımsız yaşamalıyız. Özgürlüğüne çok düşkünler ama güçsüzler. O yüzden de öyle ayak altında bir yerde bağımsız yaşamak imkansız. Biri gelir pat diye seni yıkar. Bu adamlar sırf bağımsız yaşayalım diye bak Orta Asya'dan çıktılar Maveraünnehir'e, Demir Kapı'nın olduğu yere. Beğenmediler Mezopotamya'ya, beğenmediler Anadolu'ya. Bak bir ara Anadolu'ya geliyorlar. Beğenmediler Kafkaslar, Karadeniz'in kuzeyi şuydu buydu derken en son Sibirya bölgesine gelip buraya yerleştiler dostlarım ve burada yaşayacaklar. O zaman önce şuradan başlayalım. Sabirlerden mi Sibirya, Sibirya'dan mı Sabirler? Yine aynı noktaya geldik. Tavuk mu yumurtadan, <laughs> yumurta mı tavuktan? Dostlarım Sabirlerden Sibirya, yani yaşadıkları bölgeye kendi isimlerini verdiler. Kim gibi? Hazarlar gibi. Bak Hazarlardan Hazar Denizi'nin ismi geliyordu. Sabirlerden de Sibirya ismi geliyor. Ve dedim ki bu adamlar çok fazla gezdiler. En son Sibirya'ya yerleştiler. Hatta bu yüzden yer yön değiştiren anlamına gelen Sabir ismi veriliyor. Ve gezerken bir ara bak nereye geldiler? Anadolu'ya geldiler. Dostlarım Sabirler Anadolu'ya ikinci defa ayak basan Türklerdir ya da Türk devletidir. Buna çok dikkat et. Şimdi hatırlayalım. Eğer size soru Türkler ilk defa ne zaman Anadolu'ya ayak bastı derse Avrupa Hunlarında. Hangi hükümdar zamanındaydı? Ulduz. Bu bir tık ayrıntı kalır ama Avrupa Hunları olduğunu bileceğim. Avrupa Hunlarından sonra ikinci kez Anadolu'ya gelen kimmiş? Sabirler. Tamam, bu ikisine dikkat edeceğiz. İkisi de gelir. Bir de Sabirlerin Boğarık Hatun adında bir kadın hükümdarları var dostlarım. Bunu da duymuş olun. Hemen bunu da toparlıyorum. Eğer soru size Türk tarihindeki ilk kadın hükümdar derse Tomris Hatun'a gideceğiz. Tomris Hatun'un dışında bir de Sabirler'de Boğarık Hatun varmış. Hatta bunun eşinin adı da Balak dostlarım. Balak'la Boğarık, sonra adam ölüyor, kadın yönetiyor falan, öyle yaşayıp gidiyorlar. Şimdi Sabirlerle ilgili bir yorum yapacağım.
Şundan bahsedeceğiz. Şimdi dostlarım, medeniyet olarak gelişmeniz için diğer medeniyetlerle etkileşim halinde olmanız gerekiyor. Çünkü her şeyi sen sıfırdan icat edemezsin. Ama etrafındaki medeniyetler icat ederlerse onlardan alıp sen de kullanmaya başlarsın. Şimdi bu noktada Sabirleri düşünelim. Adamlar Sibirya'dalar. Yani diğer bütün medeniyetlerle, insanlıkla uzaktalar. Bağlantıları çok zayıf. İşte bu yüzden yaşadıkları yerden dolayı Sabirler medeniyet olarak geri kalmışlardır. Yani düşünsenize, insanlık uzaya gitse bunlar haberi olmayacak. Ha. Bunlar hala Sibirya'da -40'la bağımsız yaşayacağız diye takılıyorlar oralarda. O yüzden buna dikkat edin, bir yorum sorusu olarak gelebilir. Yani dese ki aşağıdaki Türk boylarından ya da devletlerinden hangisi yaşadığı coğrafyadan dolayı medeniyet olarak geri kalmıştır? Cevabınız dostlarım Sabirler olacak. Anlaştık. Yaşadıkları nokta kötü ama diğerleri hep böyle İpek ticaret yolu, Orta Asya, Avrupa etkileşimin olduğu yerlerde yaşıyorlar. Bu da medeniyet olarak gelişmelerini sağlıyor. Evet, genel itibariyle Sabirler böyle. Şimdi gelelim Tabgaçlara. İki tane özellikleri var burada yazan. Bir tane de ben ekleyeceğim arkadaşlar. Şununla başlayacağız. Şimdi biliyorsunuz tarihte kurulan ilk Türk devleti Asya Hunları. Asya Hunları'nın yıkılmasıyla beraber Çin'in kuzeyinde Tabgaçlar kuruluyor. Birinci bilgimiz bu. Asya Hunlarından sonra Çin'in kuzeyinde kurulmuşlar. Ve adamlar Çin'e çok yakın oldukları için Çin'in etkisinde kalarak Budizm'e inandılar. İşte problem buradan başlıyor. Adamlar Budizm'e inandıktan sonra o kadar çok Çinlileştiler ki, bak Tabgaçlar'da Türk kıyafetleri yasaklanıyor, Türk töresi yasaklanıyor. Adamlar Çinliler gibi yiyip içmeye, Çinliler gibi giyinmeye, onlar gibi yaşamaya başlıyorlar. Ve o kadar Çinlileştiler ki yani biz onlara artık Çin demeye başlayacağız. Çünkü Orhun abidelerinde Çin'den bahsediliyorken Çin adı kullanılmıyor. Tabgaç ismi kullanılıyor dostlarım. O kadar Çinlileşmişler. Bunlar da bir enteresan. Orta Asya'da yaşayıp asimile olmayı başarmışlar dostlar. Şimdi buradan başka bir bilgiye ulaşacağız. Bak, Asya Hunları bizim ilk devletimiz. Onun yıkılmasıyla beraber Tabgaçlar kurulmuş ve Budizm'e inanmış. O zaman ben Tabgaçlar için diyebilirim ki dostlarım, din değiştiren, bunu ekliyorsunuz burada yazmıyor. Din değiştiren ilk Türk devletidir dostlarım. Din değiştiren ilk Türk devletidir. Şimdi ben bunu söylediğim zaman sınıflarda genelde şu itiraz geliyor. Hocam Uygurlar. Doğru, Uygurlar da Maniheizmi benimsediler. Ama Uygurlar din değiştiren ilk Türk devleti olamaz dostlarım. Şimdi mantıken düşünsene, Asya Hunları yıkıldı, Tabgaçlar değil mi kuruluyor ve pat adamlar Budizm'e inandılar, ilk oldular. Ama Uygurlara gelene kadar bak Tabgaçlardan sonraki süreç. Bu arada Tabgaçlarla Avarlar aynı anda Orta Asya'da yaşıyorlar. Avarlar yıkılıyor ya da Tabgaçlar da diyebilirsiniz. Yerine Göktürkler, birinci Göktürk. O gitti, ikinci Göktürk. O gitti, Uygurlar. Yani tarihsel olarak Uygurlar çok daha sonra yaşayacaklar Tabgaçlardan. O yüzden din değiştiren ilk devletimiz Tabgaçlardır. Bir de bunu söylemişken şunu da hatırlayalım.
Eğer soru size Hristiyanlığı kabul eden ilk Türk devleti derse o da Avarlardı. Hatırlayın, Avarlar Orta Asya'dan ayrılıp Avrupa'ya gittiklerinde Hristiyanlık dinini benimsemişlerdi. Tamam, bu ikisinin ayrımına da dikkat etmenize yarar var. Şimdi gelelim Orta Asya'da yaşayan en son bahsedeceğimiz Türk boyuna, Karluklular. Dostlarım, iki tane önemli özellikleri var. Birincisi tabii ki de biliyorsunuz Talas Savaşı. Şimdi Talas Savaşı, bunu Türkistan tarihinde tekrar konuşacağız. Aslında bizimle alakası olmayan bir savaştı. Bu savaşın bir tarafında Müslüman Araplar ki onların Abbasiler adı verilen bir devleti var. Karşısında ise Çin. Bu arada şundan bahsedeceğim. Bunu ileride tekrar konuşuruz ama bakın İslamiyet Peygamber Efendimizle beraber, yani şuraya yazalım yazabilirsem eğer, Hazreti Muhammed'le beraber yayılmaya başlayacak. Biz bu dönemde İslamiyet'i hiç tanımadık dostlarım. Arkasından 4 halife dönemini yaşadılar. 4 halife döneminde biz Müslüman Araplarla ilk savaşımızı gerçekleştirdik. Hatta komşuluk da burada başlar. İleride bahsedeceğim. Hatırlayın, Belencer Savaşı Hazreti Osman'la yapıyordu Hazarlar. Arkasından Emeviler adı verilen bir devlet kurdu Müslüman Araplar. Biz Emeviler zamanında da mevali politikasından dolayı yine İslamiyet'i kabul etmedik. Ama Emevilerin yıkılmasıyla beraber Abbasiler adı verilen bir devlet kurdular. Abbasiler Mevlana modunda. Ne olursan ol gel, yeter ki İslamiyet'i kabul et. O yüzden biz bu dönemde hoşgörüden dolayı daha çok İslamiyet'i yakınlaşacağız ve kabul etmeye başlayacağız. Şimdi dostlarım, Talas Savaşı sırasında düşmanımın düşmanı benim dostumdur diyerek Karluklular <clears throat> Abbasileri desteklediler. Bu sayede hem savaşın kazanılmasını sağladılar hem de dostlarım bu ittifaktan dolayı İslamiyet'i kabul edecekler. Biz böylece Karluklar için diyeceğiz ki ilk Türk İslam boyudur. Bak buna çok dikkat et. İlk Türk İslam boyu hangisidir derse Karluklular. Hangi olayla beraber İslamiyet'i kabul etmeye başladılar derse Talas Savaşı. Bir de şunu hatırlayalım. Eğer soru size ilk Türk İslam devleti hangisidir derse hatırla, İtil, Volga Bulgarları Almış Han döneminde İslamiyet'i kabul ediyorlardı. Şimdi dostlarım, Karlukların birinci özelliği bu. Bir de şunu hatırlamakta yarar var. Soru şöyle gelse, bak bu soruyu daha önce sordum size. Türklerin İslamiyet'i kabul ettiği sırada ya da Talas Savaşı'nın yaşandığı sırada Orta Asya'ya hakim olan Türk devleti kimdir dese o zaman da Uygurlar. Hatırlayın, Uygurlar Talas Savaşı sırasında Moyençor dönemini, yani en parlak dönemlerini yaşıyorlardı. Ve kimi desteklediler? Çin'i desteklediler dostlarım. Karluklar ise bu tarafta. Yani iki tarafı da destekleyen Türkler var. O yüzden buna dikkat edeceğiz. Birincisi bu. Öğrendiniz.
Dostlarım, Karlukların ikinci özelliği ise şudur. Adamlar İslamiyet'i kabul ettiler. Böyle kendi hallerinde, keyifleri yerinde yaşıyorlar. Fakat Moğollar geldi pat diye Karlukları kendi hakimiyeti altına aldı. Ben bu bilgiden yola çıkarak şunu söyleyeceğim. Bakın Karluklular Moğol hakimiyetine giren ilk Türk İslam boyudur. O zaman toparlıyorum. Eğer soru size Moğol hakimiyetine giren ilk Türk boyu derse Kırgızlar, Moğol hakimiyetine giren ilk Türk İslam boyu derse Karluklular. Yani biri İslamiyet'ten önce ilk, diğeri İslamiyet'ten sonra ilk. Soru bu şekilde de gelebilir. Tamam ama şöyle de gelebilir. Mesela öncüle yazsın dostlarım. Kırgızlar. Bu kalemi de fırlatacağım ha. Bayağı eskittim ben bunu sanırım da yazmaz mı onu anlamadım ya. Ucunu değiştirmem gerekiyor sanırım. Çok enteresan bir teknoloji zaten. Neyse <laughs> Kırgızlar birinci öncülümüz. İkinci öncül Karluklular. Bir de Uygurlar. Bak üçünü de koysun öncüle. Kırgızlar. Bayağı Göktürk alfabesiyle yazdım ha. <laughs> Karluklular ve Uygurlar. Hangileri Moğolların Türkleşmesinde etkili olmuştur desin. Üçü de alırım. Çünkü Kırgızlar'da, Karluklar'da <clears throat> ve Uygurlar'da ikiye ayrıldıktan sonra Moğol hakimiyetine girecekler ve Moğolların Türkleşmesinde etkili olacaklar. Tamam. Son bir soru daha sorup bu videoyu bitireceğim dostlarım. O sorumuz da şu olsun. Yine öncülü bir soru soralım. Bir saniye şuraları bir temizlemek istiyorum. Şuradan silgi diyelim. Burayı, şu Talas Savaşı'nın olduğu yeri bir silelim dostlar. Evet. Şimdi dostlarım sorumuz şöyle gelsin. Yine öncülü bir soru olsun. Birinci öncülümüz Avarlar. İkinci öncülümüz Hunlar olsun. İyice yazmaz oldu ya. Hunlar. Üçüncüsü de dostlarım Oğuzlar olsun. Oğuzlar Allah'ın cezası. Avarlar, Hunlar, Oğuzlar. Soru şu. Yukarıdakilerden hangileri hem Orta Asya'da hem Avrupa'da yaşamışlardır? Bak hem Orta Asya'da hem Avrupa'da yaşamışlardır. Dostlarım düşünün 1, 2, 3. Cevabınız ne olurdu? Üçü de olmak zorunda. Çünkü hatırlayalım Avarlar. Orta Asya'da yaşadılar. Birinci Göktürk Devleti kurulurken yıkılıp Avrupa'ya göç ettiler. Hatta ilk defa Hristiyanlığı kabul ettiler. Üzengi'yi Avrupa'ya tanıttılar. İstanbul'u kuşattılar vesaire vesaire. Geliyorum Hunlara. Hunlar ise Asya Hun Devleti, Avrupa Hun Devleti. Onlar da iki yerde varlar. Geldim Oğuzlara. Biraz önce bahsettik dostlarım. Orta Asya'da yaşayan Oğuzlar Oğuz Yabgu Devleti'ni kuruyordu. Avrupa'ya göç eden Oğuzlar ise Hristiyanlığı kabul ettiler. Bizans'ta ücretli askerlik, Malazgirt Savaşı'nda saf değiştirdiler ve devletleşemediler. Yani peçeneklere benziyordu. O zaman bunu not olarak yazın. Üçü de yani Avarlar, Hunlar ve Oğuzlar hem Orta Asya'da hem Avrupa'da yaşamışlardır. Tamam. Evet, bununla beraber İslamiyet öncesinin siyasi tarihi biter dostlarım.
Şimdi bir sonraki videoda kültür medeniyete başlayacağız. Devlet yönetimiyle beraber. Bakalım neler yapmışlar, devletlerimizi nasıl yönetmişiz, üzerine konuşarak gideceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.